Selamun aleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Zimen defterini çıkart hele Ahmet Efendi.
Hay hay efendim.
Bildiğin gibi bugün Ramazan.
Osmanlı'da Ramazan günlerinde zenginler, hiç tanımadıkları insanların borçlarını öder, kimi borçtan kurtardığını bilmezdi.
Dur güzel evladım. Kapatma kapıyı. İftar bitene kadar bir gelen olur belki. Gel.
Ramazan boyunca iftar vakitlerinde kapılar açık tutulurdu.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Böylece yolda kalan ve ihtiyacı olan herkes istediği eve girer, iftar sofrasına dahil olurdu. Bayramlıklarıyla sokakta gezen çocuklara arife çiçeği denilirdi.
Çocukların bu bayram bayramı gönlünce yaşasın Arif Efendi.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Osmanlı'dan gelen arife çiçeği, çocukların sabırsızlanarak giysilerini bayramdan bir gün önce arife günü giyerek dolaşmasına denilirdi.